128 milyar Türk lirasından söz etmiyorum. 128 milyar Amerikan dolarından söz ediyorum. Ne oldu bu para?
CHP'nin meclisteki grup toplantısında ana gündem maddesiydi bir zamanlar Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinde bulunan 128 milyar dolar. CHP iktidardan cevap alamayınca çeşitli şehirlerde billboardlara 128 milyar dolar nerede afişi asmış. Ancak arkasında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin silüeti bulunduğu gerekçesiyle Cumhurbaşkanı'na hakaret sayılmıştı ve afişler toplatılmıştı. CHP ise toplantı salonunun dört bir yanını bu afişlerle doldurdu. Oldukça kararlı bir ses tonuyla 128 milyar dolar nerede diye yeniden sordu Kılıçdaroğlu.
Önce veznede duruyor, kasada duruyor dedi. Sonra pandemide kullandık dedi. Hepsi palavra. Yalan söylüyorlar, yalan. Bu kadar pişkin, halktan bu kadar kopuk, bu kadar para sevdalısı, yandaşı bu kadar zengin eden dünyada başka bir iktidar görülmemiş.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sen kendini ne sanıyorsun diye ses yükseltti.
Sen kendini ne sanıyorsun ya? Ne sanıyorsun sen kendini? Bu milletin hakkını, hukukunu koruman gerekirken bu milletin hakkını, hukukunu pazarlıyorsun sen.
Merkez Bankası'nın daha önce internet sitesinde yayınladığı döviz satış listesinin şimdi niye yayınlanmadığını sordu.
Merkez Bankası daha önce sattığı dövizleri böyle tablolar halinde yapar, kendi internet sitesinde yayınlardı. Hangi tarihte, kaç liradan çıkmış, kim ne kadar fiyat vermiş, hangi bankaya, kişiye, kuruma satılmışsa bunların listesi vardı. Şimdi bu liste yok. Sorumuz da zaten buradan kaynak. Listeyi niye gizliyorsunuz?
Billboardlardan afişlerin toplatılmasına da tepki gösterdi.
Dedik ki cevap vermiyor. Billboardları kiralayalım, oraya asalım. Millet görsün. Nerede diye. Vay efendim neymiş? Cumhurbaşkanı'na hakaretmiş. Neymiş? Arkasında efendim sarayın silüeti varmış. Ya soru sormak ne zamandan beri hakaret? 20 Temmuz sivil darbesinin en temel kanıtı budur. Bir darbe dönemi yaşıyoruz. Bana soru bile soramazsınız diyor. Kibire bak ya. Kibire bak ya. Kimsin sen ya?
Cevap veremezsen aldığın her oy haramdır dedi.
Bal gibi soracağım ve sen de bal gibi cevap vereceksin. Yoksa sandıkta soracağız bunu. Sandıkta soracağız. Cevap vermezsen aldığın her oy haramdır. Her oy haramdır. Bakın Ramazan günüdür söylüyorum bunu.
Öte yandan CHP İstanbul İl Örgütü de İstanbul'daki 39 ilçe ve il binasına astı.
Niğde'de ise CHP il başkanı ve polis arasındaki diyalog trajikomik bir diyaloğa sahne oldu.
Kararı elimizde mevcut.
Şimdi 128 milyar doları sormak suç mu?
Bunun kararını biz veremeyiz başkanım. Bunun kararını adli merciler verir. O yüzden biz bunu almak zorundayız.
Alın, biz yarın yenisini takacağız sevgili arkadaşlar.
Biz de tekrar alırız başkanım.
Peki. Peki o zaman arkadaşlar indirsin.
Yapacak bir şey yok. Tamam.
Siz gelin, bizim hakkımızda bir daha tutanak tutun yarın. Sevgili arkadaşlar, sizleri yoracağız ama maalesef bu soruyu sormaya devam edeceğiz.